Son videom 3 günde 60 bine yakın izlendi. Telefonum susmuyor. Ama yorumlarda korkunç bir kafa karışıklığı görüyorum. Gelin şu rayiç bedel olayını bir netleştirelim. Yoksa çok can yakacak. Arkadaşlar, belediyeden aldığınız o düşük rayiç bedel sadece yıllık emlak verginiz içindir. Devlet ona sınır getirdi. Evet, ama tapuda satış yaparken olay değişti. Artık gerçekte kaça satıyorsan onu beyan et dönemi başladı. Evi 5 milyona satıp belediyede rayici olan 1 milyondan gösterirseniz aradaki farkı yapay zeka ve banka hareketleriyle tespit ediyorlar. Sonuç mu? Eskiden küçük bir cezası vardı. 2026'da ödemediğiniz verginin tam %100'ü kadar ceza geliyor. Eski usul bitti. Mülkünüzü riske atmayın. Gelin gerçek değer analizinizi ücretsiz yapalım. Başınız ağrımasın.